Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlere Roblox'ta Brookhaven'da nasıl hile açabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak hile açmak için sizin bir exploit'e, yani hile uygulamasına ihtiyacınız var. Ben bu videoluk Solara kullanacağım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Ee, mesela siz Solara'nın nasıl kurulduğunu, hiç kullanıldığını bilmiyorsanız sağ üstte çıkan i butonundan benim kendi çekmiş olduğum videoyu izleyip Solara'yı nasıl indirir, kurar ve nasıl kullandığınızı görebilirsiniz. Ee, şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar, açıklamada verdiğim linkten script'i alıyorsunuz. Bedava bir şekilde. Sonra buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar script'i. Öncelikle e, script'i yapıştırdıktan sonra enjekte edelim oyunumuza. Biraz bekleyelim. Şu dairenin yeşil olması lazım. Şu an kırmızı ve yeşil oldu. Şimdi çalıştıra basıyoruz. Ve direkt geldi. Bu arkadaşlar paneli. E, bu script benim değil. Sanderix zaten burada geliştiricisi var. Sander Dev diye. E, Sanderix'in Discord'u var. İsterseniz katılabilirsiniz. Adamın geliştiricinin profili var. Grubu var. Katılabilirsiniz. Par- paralı versiyonu var arkadaşlar. Çok güzel. E, altmış iki Robux'a e, buradan kopyalayarak tişört linkine gidip alabilirsiniz. Ve paralı versiyonu kendi hesabınızda çalıştırabilirsiniz. Burada bedava versiyonu var arkadaşlar. Şu bedava versiyonu hemen çalıştıralım arkadaşlar. Bu herkesin kullanabilmesi için. Geliyor. Burayı kapatabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi geldi. İsminiz bu arada böyle oluyor. Bunu değiştirebilirsiniz tabii ki de. Hemen hızlıca anlatmaya başlayacağım. Şu fan kısmında e, birini mesela seçiyoruz. İstediğiniz kişi seçelim. Mesela Türk'ü seçelim. Ya da Türk'ü seçmeyelim. Çinli Japon var mı onu seçelim. Bilmiyorum. Reyyan var mesela, bunu seçelim. Kill by car diyelim. Ve e, gördüğünüz gibi kızı arabaya indiriyor. Sonra dünyadan aşağı atıp öldürüyor. Çok güzel bir hile. Mesela at alma falan var. Ben arkadaşlar bir sürü özellik olduğu için video uzun olmasın diye gereksiz olanları e, göstermeyeceğim. Bazı yerlere atlayabilirim. Atlarsam da kusura bakmayın yani. Buradan eşya falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyun eşyaları. E, bakın tıkladım mesela, gördüğünüz gibi falan filan işte eşya alabiliyorsunuz. Troll kısmı var. E, sınırsız zıplama, duvardan geçme var arkadaşlar. Göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi kapandı. Şimdi Shift Lock var. Shift Lock'u açarsanız arkadaşlar burası geliyor. Ee, Shift Lock'la oynamanızı sağlıyor oyunu. Buna yarıyor. U-, e, arabayı uçurma var. Küçük kalma var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendinizi bile zor görüyorsunuz. Çok küçük oluyorsunuz. Eski halimize dönelim. Ee, K'ye basarak karakterimizi hemen öldürüp reset çekebiliyoruz. Ee, hızımızı, zıplamamızı ayarlayabiliyoruz buradan. Burada hazır kostümler var. Mesela S C P kostümleri. Buradan kostüm alabiliyorsunuz. Ee, mesela örnek olarak bir tane göstereyim ben. E on bir tıkladım. Gördüğünüz gibi e, işte böyle S C P güvenlik kostümlerine falan ulaşabilirsiniz gördüğünüz gibi. K'ye basıp reset çekeceğim şimdi ben. Ha, öncelikle buradan bir kez tıklamamız lazım. Sonra K'ye basmamız lazım. Tamam. Artık reset çekebiliyoruz K'ye basarak. Ee, ha doğru, reset çekince düzelmiyordu lan. Unuttum ben. Ya, şimdi düzeldi. Buradan meme skinsleri de var. Ee, yani meme skinleri, meme kostümleri. Mesela ne olalım? Bo ne olalım? Ne olduğunu bilmiyorum ama. Bekleyelim şöyle. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir kostüm olduk. Burada farklı kostümler var. Ee, bir sürü bir sürü aura ekleyebiliyorsunuz kendinize. Ee, araba kostümü var. Değişik. Yani arabanızı değiştirebiliyorsunuz. Ee, korku skinleri var. Korku karakterleri olabiliyorsunuz. Mesela Jeff the Killer diyelim. <laughs> Böyle yani troll amaçlı zaten. Şöyle düzelttim. Ee, meme skinleri var tekrardan farklı farklı. Mesela başka bir tane daha alalım. Ne alalım? Ee, Ayuwoki alalım. Gördüğünüz gibi olabiliyorsunuz yani böyle. Evet, geçelim. Chat var arkadaşlar. Chat bypasser hiç çalışıyor mu emin değilim. Çalışıyorsa da sizde çalışıyordur. Yani pek kullanmayın bence, yani küfür edip de ana hesabınızı banlatmayın. Ee, burası arkadaşlar e, e, şeyi chat'i komple temizliyor. Mesela bakın zaten şu anda Türkler var. İlla tepki verirler. Ya inşallah. Ee, mesela buna tıkladığımızda gördüğünüz gibi Bir sürü boşluk koyuyor karakterimize ve server chat cleared diyor. Server chat cleared. İnsanları e, trollemek için kullanabiliyorsunuz. Mesela chat cleared, chat temizlendi anlamında. Bunlar hala anlamamıştır. Şimdi e, Sigma diyelim arkadaşlar mesela tekrardan gördüğünüz gibi. E, bir yere saklansak ama iyi olur görmesinler diye. E, hala takmıyorlar bu arada. Değişik çünkü mesela. Hello diyelim. Yine hello diyelim. Onlar mesaj attığı anda direkt bunu yapıştıracağım. Göremesinler diye. Hmm. Farklı yazılar da var. Sander X, The West falan. Ee, evet. Gördüğünüz gibi fark ettiler. Şimdi tuvalet falan yapabiliyorsunuz. Bu arada biri bana orada şey dedi. Ha. Ben şimdi onun neyse. Videoda sövemem arkadaşlar, kusura bakmayın. R X yediymiş. Hemen gerçek adına bakalım. Elf Berok. Tamam. Ben şimdi göstereceğim O E'yi. on bir yaşındaki velet senin. Tamam. Videoda kavgaya çekiyormuş. Düşünün. Dur lan, ismi neydi? Heh. Elf Berok. Bunu şimdi ben oyundan çıkartana kadar trollemez miyim? Sadece araba basacağım bu arada. Sadece araba basacağım. Tıkladım. Arabamıza biniyoruz. Aptalı alıyoruz ve öldürüyoruz gördüğünüz gibi. Arceus X kullanıyormuş. Yani mobil olduğu belli. Axity mesela arkadaşını da keselim. Kral Yusuf Alp Y T. Yani bu da velet olduğu belli. Acaba benim videomu görürler mi? Neyse. Çok da şeyimde yani. Hemen bunu da öldürelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani mükemmel troll. Milletin içinden geçme skripti. Bunu niyeyse öldürmedi. Tekrardan bekleyelim. Oyundan falan mı çıktı bu çocuk yoksa? Olabilir, bakalım. Diğeri çıkmamış. R X yediye deneyelim şöyle. Elf Berok. Evet. <laughs> Şu an arabada olduğu için olmuyor tabi. Gördüğünüz gibi tekrardan yaptım. Bu şekilde arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Ee, çocuğu yani yok ediyorsunuz kısaca. Harika bir şey. Ee, bu arada chat'i kapatacağım artık. Daha fazla uğraşmak istemiyorum. Son biraz daha yapıştırayım bari. Bunlar görmesin mesela. Şöyle arkadaşlar hızlı hızlı yapabiliyorsunuz. Ee, Güzel. Heh, aşağıya hiç gösteremedim, pardon. Milletle uğraşmaktan. Heh, buraya yani şu üstteki isminizi falan değiştirebiliyorsunuz. Mesela bunu açtınız. Böyle sander x falan oluyor arkadaşlar. Ee, gökkuşağı isim falan var. Buradan istediğiniz animasyonu seçebiliyorsunuz. Bir sürü animasyon var. Ee, spam falan yapabiliyorsunuz. Bunu pek bilmiyorum. Siz araştırabilirsiniz. Ee, bu bu arada gerçekten bence en iyi Brookhaven script'i şu anda. Hele paralı hali mükemmel. Bu yüzden ben de bunu paylaşmak istedim. Sizin kullandığınız executor'ı bile gösteriyor. Müzik I D'sini buraya yapıştırıp müzik bile çalabiliyorsunuz bedavadan. Teleport var. Ee, bir yerlere ışınlanabiliyorsunuz. Dur. Şu gördüğünüz gibi böyle, e, evlere ışınlanabiliyorsunuz. Mesela on bir numarada ışınlanalım. Işınlanalım. on altı yaşında da ama neyse. Yani karşımızda on bir var. Işınlamış yine. Hmm. Yani her yere ışınlanabiliyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şey. Ee, O P eşyalarda arkadaşlar böyle elinize falan da eşya alabiliyorsunuz. Gerçekten güzel ama ben normalde arkadaşlar video dışında pek Roblox oynamıyorum. Yani neredeyse hiç oynamıyorum ama hatta Brookhaven bence zaman kaybı bana göre. Neyse siz de şimdi, e, negatif enerji vermeyeyim size de. E, ama vallahi bu sefer sardı yani, eğlenceli geldi. Hile açınca Brookhaven çok sarıyor gerçekten. Nehir'le Ervo diye bir kız geldi. Büyük ihtimalle aynı sınıftalar. Hemen bunları da trolleyelim. Nehir. Ya fakir yani, görüyorsunuz. Ee, Brookhaven'a girip kendini bir şey zannediyor çoğu. Erva da öyle. Bunlar şimdi erkek olmasın lan. Troll yapıp. Neyse. Nehir'i hemen uçuralım şöyle. Selam merhabayı göreceksin sen şimdi. Erva'yı da uçuralım. Heh, selam merhaba. Tamam. Hemen chat'i şey yapalım şimdi arkadaşlar. Hmm, Sigma diyelim. Tamam. Ee, videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir, bu arada bunu kapatırsanız buraya tıklayıp açabilirsiniz. Burada ay emojisi var veya sol kontrol tuşuna basarak sol C T R'de yapabilirsiniz. Telefondaysanız da bu tuşa basmanız yeterli. Ee, şimdi arkadaşlar videoyu sonlandıralım. Nerede sonlandıralım? Hemen şurada sonlandıralım. Bitsin gitsin arkadaşlar. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlara yazmaktan çekinmeyin ve ileriki videolarda hangi oyunun hilesinin gelmesini istiyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Tüm yorumlarınızı okuyacağım. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.